Herkese merhaba. Şimdi yanımızda Beyza Kahya Yılmaz var. Kardeşim oluyor ve birçoğunuz zaten yakından tanıyor biliyorum. Onun bu spiritüel konularla, bu öğretilerle yolu nasıl, ne zaman, ne şekilde kesişti? Daha önceki videolarda zaten e, izleyenleriniz vardır, hikayeyi biliyorlardır. Bugün burada ona söz vermek istememin sebebi kendisi uzun zamandır bayağı ciddi bir şekilde kilosu üzerinde çalışıyor ve birçok spiritüel teknikten destek aldığını biliyorum. O yüzden kendisine bu konuda söz vermek ve bu deneyimini sizlerle paylaşsın istiyorum. Bu süreçte yaklaşık yedi sekiz kilo verdim ve bir buçuk iki ayda öncesinde ne gibi çalışmalar yaptın, ne gibi inanç değişiklikleri yaptın, hangi aksiyonları aldın?
Hı hı. Evet. Bir buçuk ayda, iki ayda falan. Hı hı.
Bunları bizim takipçilerimizle paylaşmanı istiyorum.
Tabii ki seve seve. Yani önce şunu hatırlatayım. Kilo çok aslında katmanlı bir konu ve genellikle kolektiften gelen bir kavram. O yüzden yani hepimiz de böyle biricik olduğumuz için bilinçaltımızda farklı sebepler olabiliyor. Ben zaten hani bu teknikleri öğrendikten sonra böyle ara ara kendime çalışıyordum. Bir de şöyle bir şey var. Ben zaten çok şükür çok kolay kilo veren bir insanım ama çok çabuk bozup o kısır döngüde kendimi bulabiliyorum. Yani şöyle söyleyeyim, bu zamana kadar belki yirmi farklı diyetisyenle çalıştım. Evet, kilo veriyorum ama bu kiloyu hani stabil bir şekilde istikrarla kendime koruyor.
Koruyayım.
Evet, kendimde koruyamıyordum. Öyle bir sıkıntım oluyordu. Ama annelikten sonra şunu fark ettim. Bir buçuk sene falan yaklaşık kilo veremedim. Yani doğum kilomun üstüne daha da kilo aldım. Ve bilinçaltında böyle kendi kendime o inançlarımı bulmaya çalıştığımda şöyle bir inanç çıkmıştı. Anne olmak ağırdır. Hani ağırlığı da aslında hani fiziksel beden ve duygusal işte bu annelik olmanın vereceği ağırlıkla özdeşleştirmiştim ve o ağırlığı kilo olarak kodlamıştım. Hani bu inançları dönüştürdükten sonra aslında bir uzmandan destek almaya devam ettim. Evet, çok güzel verdim. üç dört ay korudum o kiloyu. Ne oldu bir süre sonra tekrar ben kilo almaya başladım ve çok seviyoruz, evet.
Çünkü yemeği çok seviyorum. <laughs>
Ve şöyle bir şey oldu. En sonunda böyle theta eğitmenlik eğitimine katıldığımda artık bu konuya çalışmayı ben planıma almıştım. Ve ne çıktı biliyor musunuz? Kendimi kendime kanıtlamak için kilo almalıyım, bu kısır döngüyü yaşamalıyım gibi bir inanç çıkmıştı. Neden? Hani herkes kilo verirken zorlanır ya. Hani ben aslında çok kolay kilo veriyorum. Hop geri alıyorum. Hani bakın ben kiloluyum, hemen kolaylıkla verdim. Aslında burada başkalarına da değil, kendime kendimi kanıtlama ihtiyacım vardı. Ve böyle bilinçaltımda bir challenge yaratmıştım aslında. Bunları dönüştürdükten yaklaşık bir ay sonra tekrar bunları beta seviyesine çıkarmak için bir e, güvendiğim bir uzmandan destek almayı Böyle, söyle. <laughs>
He he. Şimdi bunları beta seviyesine çıkarmak dedi. Hani belki ilk defa bu videoya denk gelmiş olanlarınız vardır. O yüzden hani onların anlamayabileceği bir terim olduğu için açıklama ihtiyacı hissediyorum. Ne demek beta seviyesine çıkarmak? Az önce bahsettiği çalışmalar aslında bizim bilinçaltımızda yapılan çalışmalar. Bilinçaltımızda hani o buzdağının görünmeyen kısmı dediğimiz alandaki değişiklikler, dönüşümler. Ve bizi beta seviyesi dediğimizde bilinç seviyemiz. Bilincimiz bizim yaklaşık yüzde beş on hayatımızı etkiliyor. Ama bütün etkiyi biz bilinçli zihnimizle yaptığımız aksiyonlar sonucu aldığımızı zannediyoruz. Oysa ki bilinçaltımızdan geliyor. Ama her ne kadar bilinçaltını değiştirip dönüştürsek de o çalışmanın sonucunu fiziksel dünyada alabilmek, bunun faydasını deneyimleyebilmek için bilinç seviyesinde de bir adım atmak, bir aksiyon almak gerekiyor. Beta seviyesine çıkardım derken kastettiği şey aslında bu. Neler yaptın beta seviyesinde?
Ya öncelikle bir uzmandan destek almak için bir adım attım. Çünkü biliyordum artık hani bu konulara çok haşır neşir olunca hani anda aklınıza bir şey geliyor. Aa, hemen şu inancı dönüştüreyim diyorsunuz ama gerçekten kilo böyle hani bir kere çalıştım, çözdüm, bitti. Hadi oturduğum yerden kilo vereyim. Yani tabii ki mutlaka belki yaşayan vardır bunu. Her şey mümkün diyelim ama ben kendi deneyimimde böyle bir şey yaşamadım. Ne zaman beta seviyesinde bu inançları dönüştürdüğüme inandım. Gerçekten uzmanla çalıştıktan sonra böyle düzenli bir şekilde kilo verip o kiloyu koruma aşamasına geldim. Şöyle oldu. Ee, artık hani ben şunun farkındaydım. Evet, kilo vermemde bir sıkıntı yok ama bu istikrarda bir sıkıntı var. Kısır döngüdeyim. O yüzden çalıştığım arkadaşıma, o uzmana dedim ki ya dedim ben zaten kilo veriyorum. Benim hani dengelemekte problemim var. Gel dedim ben tatilde istediğim her şeyi yerken bu kiloyu koruyalım. Artık hani farklı bir aksiyon almıştım orada. Farklı bir bakış açısına geçmiştim. Artık tatilde istediğim şeyleri yiyerek dengelemeyi öğretti bana. Ve evet şu an hani Rabiş'in beşinci yıl e, kutlamasındayız.
Anlamasındayız.
Hani artık beni görenler şey diyor, yani yeni gelen yarın nerede diyor.
Yarın nerede?
Hani çünkü ekrandan da daha aslında ince görünüyorum normalde. Ben de hani anlatıyorum böyle böyle. Yoksa burada da tabii ki istediğimi yiyorum ama normalde şu olurdu. Hani yedim hani aman ne olacak devamındayım ve o kilo üstüne kilo katıyordum ama artık dengelemeyi öğrettim. Kendimle challenge yapmadan da ideal fit bedenimde hücrelerimin sağlıklı, benimle savaşmadan, benimle hani ruh, zihin, beden o hücresel, bütünsel istikrarımla ilerlemenin nasıl bir his olduğunu öğrendim. Bu hissi de yükleyelim. <laughs> Tamam, isteyenlere evet, içinden evet diyenlere bu hisleri de e, tüm seviyelerde yükleyeceğim Theta Healing tekniğiyle.
Yükleyelim. Siz de bu hissi bilmek isterseniz. İlk önce.
O yüzden challenge yapmıyorum, bir suçluluk duygusu hissetmiyorum, vicdan azabı hissetmiyorum. Çünkü o yemeği yerkenki modumuz da çok önemli. O suçluluk duygusuyla yediğimizde ekstra bize ait olmayan farklı enerjileri de biz alanımızda maalesef tutabiliyoruz. O yüzden artık çok şükür dengelemeyi biliyorum ve Bundan sonra ideal fit bedenimle yoluma devam edeceğim.
Evet ve bir bir bilinç değişikliği daha oldu.
Ee, öyle. <laughs>
Ben hani yıllardır tabii bu konularda konuştuğumuz, birbirimizi tanıdığımız için ben ailenin sporu en çok seven ve düzenli spor yapan, egzersiz hayatından hiç eksik etmeyen kişisi olarak sürekli onları da etkilemeye çalışıyorum.
Tamam.
Hani bakın hareket edin, spor yapın, görüntü önemli değil ama sağlık açısından bu önemli gibisinden bir türlü etki edemiyorum. Hatta bazen paylaştığım, Instagram'da paylaştığım hikayelere şey diye yorum yazıyor. Etkisinde kalırım diye hızlı geçtim falan. Yani o kadar spor sevmiyor.
Tabii tabii hani diyorum ki engelleyeceğim yani seni. Hani artık yeter, spor görmek istemiyorum. O kadar sevmiyordum.
Evet. O kadar nefret ediyor. Hiç ne bir yürüyüş yapsın, ne bir işte herhangi bir spor dalını profesyonel yapsın, ne yüzsün, hiçbiri yoktu. Ve e, çok bir aydır e, pilatese başlamış, düzenli yapıyor ve bu sabah beni böyle hani erken kaldırıp sabah erkenden yüzelim mi falan diye beni motive etti.
Şu an bir aydır. <laughs> Ya şimdi bunlar herkes için belki çok normal olabilir ama benim geçmiş yaşamımı bil, bilirseniz yani hani böyle nefret ederim yani spora yazılırım yani maksimum iki kere giderim bırakırım yani asla benlik değil çok yoruldum deyip bırakırım.
Beyza için çok ekstrem.
Yani şu an artık gerçekten bedenin ihtiyacını fark etmeye başladım.
Evet.
O bilinçaltındaki ruhumdaki yaraları fark edip şifalandırdıkça gerçekten bedenimin bunu istediğini fark ettim. O hücrelerim o canlılığı istiyor.
Evet.
Serotonini hissediyorsunuz. O yüzden bu sabah Bediş'e dedim hadi dedim gel bir saat yüzeceğiz. Havuzda buluştuk yani. <laughs> Bediş'le çözügü.
Evet ve gerçekten ben hani bir bilinç yapısı ne kadar evrilebiliyormuş, ne kadar değişebiliyormuş onu bizzat görmüş oldum ki hep şunu söylüyordum.
Şahit oldum, evet.
Bak spora bir başlasan o kadar seveceksin ki bir günün bile sporsuz, egzersizsiz geçsin istemeyeceksin. Ee, ve şimdi o noktada gerçekten bunu deneyimliyor ve ben onun bunu bu seviyeye gelmiş olmasına inanamıyorum.
Gerçekten.
O yüzden özellikle bunu sizlerle de paylaşsın istedim. Umarım sizlere de ilham olmuştur, katkı olmuştur.
İnşallah Rabiş'e değil <laughs> olur.
İnşallah.
Başından eksik etmesin.
Ee, onun da e, bu konuda e, bir adım atması için neler mümkün olumlamalarla başladı bakalım.
Belki.
İnşallah olumlu geri dönüşleri e, ilerleyen videolarda yine paylaşmış oluruz sizlerle. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sizlerin abone olması, yorum yapması, beğeni yapması bizi bu konuda bu videoların devamı açısından çok motive ediyor. Bunları da yaparsanız çok mutlu oluyor, oluruz. Öpüyoruz hepinize. Hoşçakalın.